Evet arkadaşlar, e, jiklet Yunus balığı birbirine kuğu yapıyor. E, çiftleşmesi. Yunus balığının çiftleşmesi. Şu an e, gördüğünüz gibi birbirine kuğu yaparaktan e, çiftleşiyor. Gördüğünüz gibi jiklet Yunus çiftleşmesi nasıl olur diyenler varsa e, bu şekilde öğrenmiş oluyor. E, gördüğünüz gibi bir tanesi çok e, büyük Yunus, diğeri de ondan küçük Yunus birbirlerine e, kuyruklarını titreterekten, etrafında dönerekten kuğu yapıyor. Gördüğünüz gibi birbirine etrafında dönüyor. Bu şekilde e, çiftleşme bu şekilde oluyor. Tüm jiklet balık türlerinde de aynı şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde e, erkek Yunus büyük olan çiftleşme bu şekilde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi etrafında dönüyor. Evet, görüyorsunuz. Etrafını dönerekten bu şekilde çiftleşme bu şekilde oluyor. Daha sonra e, nasıl e, hamile olduğunu diyecek olursak e, artık dişi olanın kursağı şişiyor. Şiştikten on beş on yedi gün sonra e, alıp suya koyup ağzını açaraktan yavruları alabilirsiniz. Bu videom bu şekilde. Şurada kuluçkamız var. Ee, şurada yavrularımız var. Bir altmış tane altmış tane falan yavrumuz var. Burası da e, yeni yuvalım. Yeni yuvalım. Tekrardan yine çiftleşmeye devam ediyor bunlar. Bunların çiftleşmesi biraz uzun sürdü.
Evet. Bir sonraki videomu izlemek için beni takip edin. Bir sonraki videomda jiklet doğumları, mavi prenses, sarı prenses, yunus balığı hepsini tek tek atacağım. Herkese iyi seyirler.